Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmeler devam ediyor. Bunların detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Bunun öncesinde kanalımıza abone olup Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Olarak da açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında M E X C Global'in kanalımıza özel on dolar hediyeli bağlantı linkini bırakacağım. Dolar hediyenizi kayıt olarak alabilirsiniz ve yatırımlarınızı da kullanabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımız zaman arkadaşlar gece saatlerinde, hatta sabaha doğru saatlerde bir gerileme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Fiyatların üç sıfır on bir bin, üç sıfır on iki bine doğru bir yenilenme attığını, ardından da ufak ufak topladığını söyleyebiliriz. Buna baktığımızda tabii ki arkadaşlar özellikle Bitcoin'deki gerilemeden kaynaklı bu gerilemenin de ortaya çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten Bitcoin'e doğru göre piyasanın da hareket ettiğini görüyoruz son zamanlarda. Luna Classic üzerine başlayacak olursak hemen şöyle Rexieler'ın önemli açıklamaları var. Bildiğiniz üzere Terraport Finance yakın zamanda yayınlanmıştı ve önemli açıklamalar bizlerle paylaşıldı. Bunların detaylarına bakalım. Burada baktığımızda arkadaşlar Terraport'un gidişatından memnun olduğunu, etkili gelen etkilerin oldukça mutlu olduğunu ve gerçekten olumlu bir şekilde ilerlediğini bizlere belirtmiş durumda. E, ufak tefek hataların olduğunu ve bunları da gidermekle e, uğraştıklarını söylemişler. E, platform sabit, staking artıyor ve fiyat yükseliş trendiyle sakin diyerekten de açıklamalar ortada bulunuyor bizlere. Baktığımız zaman yine önemli miktarda Terra staking edilmiş durumda. Bu adımlar da bizler için önemli ve ekstra olarak baktığımızda e, bugünkü fiyat lansmandan itibaren yüzde otuz beş arttı diyerekten fiyat artışına da özellikle değinmiş. Terraport Finance'ın Luna Classic üzerinde de Luna Classic adımlarında da önemli etkilerinin olması. Uzun vadede yine beklenilenlerin arasında Binance yakımları olduğu gibi Terraport Finance'dan da önemli adımlar bekleniyor uzun vadede. Bir olarak bakalım, Fatman'ın açıklaması var. Bildiğiniz üzere e, önemli ücret artışları, yönetişim e, oylamaları bulunuyordu. Bunlara yönelik açıklamalar yapılmış ve bireysel yatırımcılar Binance Terra tokenleri satın aldığında sadece yukarı aşağı giden bir jeton üzerine kumar oynadıklarını düşünürler. Ama hikayenin tamamı bu değil diyerekten havuzlarda kendilerine ait on üç bin dolara varan ödemeler ve hileli geliştiriciler tarafından sessizce hırpalanıyor, hırpalanıyor diyerekten B bir görev gücü ve Q iki teklifleri vardı bildiğiniz üzere. E hatta bu e, ücretlerin, zarar ücretinin vesaire arttırmasına yönelik de bir e, teklif bulunuyordu. Buna yönelik önemli bir iddiada bulunmuş durumda Fatman. Bu da bizler için fazlasıyla önemli. Baktığımız zaman C Z yine önemli bir açıklamayla birlikte bu sabah saatlerinde bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar ve Bitcoin iki bin dokuzda başladı. Tüm yıl boyunca blockchain üzerinde e, Satoshi kendisi dışında hiçbir işlem olmadı. E, Bitcoin blockchain geçen yıl ne kadar değer sağladı diyerekten e, kendi yükselişinden bahsetmiş durumda Bitcoin'in. E, büyümenin asla kolay ve doğrusal yönde olmadığını özellikle değiniyor ve e, dalgalanmaların olabileceği yönelik açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Piyasa her zaman doğrusal artış yönünde değil, dalgalanmalar, inişler, çıkışlar, yataya bağlama gibi bunlar da her zaman olacaktır. Bunun e, mesajını bizlere vermiş durumda arkadaşlar. Bu da bizler için fazlasıyla önemli.
Baktığımızda Bitcoin fiyatına son zamanlarda bir artış trendine girmişti. Bildiğiniz üzere on dokuz binlerden yirmi sekiz binlere kadar yükselmişti. Bu artışın tabii ki devam etmesi otuz bin hedefimizin olduğunu zaten sizlere daha önce de söyledik. E, gece saatlerinde iki bin, yirmi yedi bin altı yüz değerlerine gerçek gelse de yine ufak ufak pozitif haberlerle yukarı doğru gidecek. Ancak piyasadaki negatif haberlerin fazlasıyla olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Amerika Bankası tarafından e, bankacılık krizi, Amerika tarafından hamleler ile birlikte de kriptoya darbe vurulmak isteniyor. Bunların detaylarını da sonraki videolarda yine sizlere açıklamaya çalışacağım. Gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunacağız yine arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.